Değerli izleyiciler merhaba. Bugün Akdeniz Üniversitesi İLETİŞİM Fakültesi B bloktayız. Bu blokta iki tane asansör bulunmakta. Bu asansörlerden personeller için ayrılan asansör bir ay önce arızalandı ve buna çözüm olarak öğrenci asansörlerini kartlı sisteme çevirdiler. Kartlı sisteme geçirilen öğrenci asansörünü artık öğrenciler değil sadece personeller kullanabiliyor. Bu sebeple de öğrenciler sabah, öğlen, akşam derslerinin hepsinde merdiveni kullanmak zorunda kalıyorlar.
Ben gazetecilik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bizim e, bütün şeylerimiz, derslerimiz üst katta. Benim dizimde ekstradan mesela sıkıntı var. E, sürekli merdiven inip çıkmak benim için zor oluyor. Yani dizimi çok yoruyor. Yani bu asansörün de artık dört ay beş ay oldu. Neden yapılmadığını da bilmiyorum. Yani bu çözülmesi gereken bir problem bence.
Derslerimizin çoğusu bizim dördüncü katta. Gazetecilik öğrencisiyim ben. Sürekli merdiven çıkmaktan yoruldum artık. Asansörleri de sadece hocalar kullanabiliyor. Öyle bir ayrımcılık da var. Yani can sıkıcı bir durum. Niye yapmıyorlar anlamıyorum yani. Bütçeyi ne harcıyorsa artık. Ya zaten genel olarak okula gelmek istemiyorum. Asansörün bozuk olması da buna ekstra bir artı katıyor açıkçası. O yüzden de e, böyle sıkıntılar yaşıyorum kendi içimde.
Gazetecilik bölümünden adını paylaşmak istemeyen bir hocamızla görüştük. Hocamız asansörün yapımı için rektörlükten bir izin, bir bütçe beklendiğini söyledi. Onlar da bizim hakkımızı gasp etmek istemediklerini söyledi ve bir şekilde bu gaspı itiraf etti. Ve Ocak ayında tekrar asansörün hizmete sokulmasının planlandığından bahsetti. Ee, bizdeki bilgiler bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.